I can't keep up with your style. I can't keep up.
Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Nasılsınız, iyi misiniz? Yapacağımız farm bunun daha zengin versiyonu. Bunu ikinciye bırakmıştım. Clear all. Birimiz burada. Birimiz burada. Bir kişi burada.
Şimdi Water'a geldik.
Aynen öyle. Bir kişi burada. Bir kişi burada. Yapmanız gereken yer burası. Yani durmanız gereken yerler burası. Şimdi slotlar bu şekilde. Yani sabit durmuyorsunuz. Kedi formda duracaksınız zaten. Moonfire ata ata. Bunun makrosu bir tık daha değişik. Kedi formda olduğumuz için. Target slash target Mudid yazacağız. Yani canavarın ilk adını yazacağız işte. Mudid yazacağız. Slash cast Sunfire değil Moonfire yazacağız. Çünkü Sunfire atılmıyor şeyde. Kedi formunda. Moonfire. Ve slash use tiny treasure chest. Yani bu üçünü yazıyoruz yine. Aynı makroyu kullanabilirsiniz. Ben zaten 90 tane makro yazıp onları kaydetmiyorum. Şey yapıyorum genelde. Bir tanesini değiştire değiştire geçiyorum. Ayberk, yeşile geçer misin kral? Seni biraz kovuyor gibi oldum ama.
Ah, yeşil mi yaptın?
<laughs> Ha, countdown makromuz nerede? Onu da koyalım. Countdown'u verdim. Makroyu bu şekilde kedi formuyla dolaşa dolaşa yapıyorsunuz. Her şeyi kesmemiz lazım. Buranın biraz olayı şey. Bu arada kedi formdayken şeyleri basmayı unutmayın. Roar, işte Stampeding Roar falan. Hayvan gibi hızlandırıyor sizi.
I am out of range.
Kedi formda daha güzel yapılıyor farm. Her zaman bilginiz olsun.
I must get closer.
Ha şeyi, potu basın. Potu basın.
Galiba arkaya koymayı unuttuk galiba.
Nereye koymayı unuttuk?
Oto basın tabii.
Ben bastım.
Ya herkes etrafındakilerin hepsini kesecek yani, şey değil. Bu sabit durulan bir yer değil yani burası. Yani nasıl desem bu
I am out of
sembolik yani, o bölgelerde takıl modunda koyulan bir şey. Daha çok yürümek, yol almak gerekiyor şeyden. Ve bir saatlik potumuzu burada da basıyoruz.
Ben diğerinde daha çok
Efendim?
Too far away.
Diğerinde ben daha çok yürüyordum.
Demek birileri üşeniyormuş yürümeye, o yüzden. Kimse artık o. Kes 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 kes. Burada daha çok mob kesiyoruz.
I must get closer.
Bilginiz olsun. Bunları nereden keşfediyoruz? Size samimi olarak söyleyebilirim. Biz bütün maplerde bütün canavarları dolaşıp acaba mı diye bakıyoruz. Yani nelerin para edeceğini biliyoruz. Öyle söyleyeyim. Para ettiğini düşündüğümüz şeylerin hepsini de tek tek kurcalıyoruz. Bitti.
Burayı toplamak bir tık daha zor ama bilginiz olsun.
30 saniye mi yine?
Değil mi? 16 saniye değil mi?
Sadece gerçek Ruslar.
12 değil burası.
Evet, burayı bir tık daha zor toplamak. Yani hiç şey yapmadan rushlaya rushlaya toplamanız lazım.
Alışmıştım 12'den.
Çok fazla slot var çünkü burada.
Zaten o yüzden gittim üstümü bankaya boşalttım. Gelmeden önce bir.
Bankaya boşaltmış, düşün.
Tabii tabii. Yedek item falan oluyor hani bazen değiştiriyoruz. Onların hepsini bankaya attım.
Tamam. Topladıysak geçin geri slotlara. Verdim countdown'u. Devam. Şunu da şöyle koyalım. Volatile Life'ı da alalım buraya. 100 gold, 10.000 gold'luk bir transmogumuz daha var. 2000 gold'luk bir tane daha var. Beyler bir saat daha mı takılsak, ne diyorsunuz? Bu <laughs> 8000 gold'luk bir tane daha var. 2000 gold bu. 8000 gold'luk bir tane daha.
Bu hikayeymiş diyor değil mi herkes şimdi bunları görünce?
8500 bir tane daha. Oğlum bu ne? Onlar o fiyat görünüyor mu? Satılıyor mu? Bende de bir dagger var. Mesela 400K ama 2 senedir satılmıyor. Şöyle satılmayabilir. Onun bakma işini şu şekilde yapacaksınız. Gözüküyor mu ekranım? Gözüküyor. Ya böyle Wowhead'den tek tek hepsini database check yapacaksınız. Bu neymiş mesela? İşte 50K olan en pahalısına bakalım. Heh, Pauldrons of Toil. Pauldrons of Toil veya TSM yükleyip o kadar şey meraklısıysanız Pauldrons of Toil'ın ortalama buyout fiyatı 139.000 gold. Bu benim serverımda 60.000 gold eder. Yani bu gerçekten bir transmog. Transmog olduğunu en basitiyle şuradan anlarsınız. En çok çıktığı yerden 10 binde bir ihtimalle düşüyor. %1, binde bir, 10 binde bir. Yani bu düşen bir şey değil. Saatlerce, günlerce farm yaptım ben burada. Bunu görmedim. Bunun mesela fiyatı doğru. Bu şekilde check edersiniz. Daha da detaylı bakmak istiyorsanız TSM yükler region value'ya falan bakarsınız. Transmoglar daha geç satılır. O ayrı konu ya. Bunlar laps diye satılıyorsa transmoglar daha geç satılacaktır. Bunları hesaplamayacağım. Bunlar kıyıda dursun. Şeyde satılıyorlar yani. Draenor'da satılıyorlar. Onu söyleyebilirim. Şimdi genel hesaplamamızı yapacak olursak Wowhead'i kapatalım. Burayla işimiz yok zaten. Excel tablomuzu açalım. Öncelikle biz ne kastık? Volatile Water. Megrel Şaman Prime'la abone oldu. Desteğin için çok teşekkür ediyorum. Aramıza hoş geldin. Sefalar getirdin. Ben Water'ı neden az kasmışım ya? 878 diyor. Ben 1000'i geçmiştir diye düşünüyordum.
Water'ı bu arada 1K'yı alsaydık 41'den satabilirdik. Der, koymuş millet 30 lira.
Tamam, 878 tane koyalım.
31 gold. Deminki fiyatlardan hesaplayacağım. Bunları çok fazla, şunu da şöyle formülizasyonunu yapalım. E7 çarpı D7. Okey. İkisini çarp. Burayı da böyle devam et. Volatile water. Water bitti. Volatile life. Neymiş? 15 gold, 16 gold diyor. 27 tane var. 432 gold da burada. 2700 gold kazanmışız. Deminki farm 1400'müş. 1300 kazanmışız buradan. Yani aşağı yukarı 1.5K falan para bırakıyor demek. Raw gold 1300. Şunu da şöyle hesaplayalım. Pot 1 eksi 1000. Çıkan raw gold aslında potu götürüyor gibi bir durumu var. 1000 gold'dan alırsanız potu. Embersilk'ler 577 tane 7 gold. Kaç tane var? 57 tane var. 57 adet Volatile Earth diyelim. Pirate Earth. 31 gold'dan hesaplarsak 49 denede bu var. Earth'ü de hesapladık. Pirate'ı de koyduk. Life'ı da koyduk. Aynen öyle. Air, Fire ve Elementium Ore kaldı. Volatile Air kaç tane varmış? 41 tane 28 gold diyelim. 34 tane 32 gold. 34 taneydi değil mi? Heh. Ve Elementium diyor. 24 gold 38 tane. 38 tane 24 gold Elementium diyelim şuradan. Şimdi zurnanın zırt dediği yer burası. Burası çok fazla transmog attı bize arkadaşlar. Ve bunlar gerçekten transmoglar. 21.000 gold bir transmog. Bunları ayrı ayrı yazacağım. Crossbow 21.000 gold deyip koyayım. Üzerimden gitsin. Gun diyeyim şöyle 8.000 gold. Şurayı bir ayıracağım. Çünkü bu bütün transmoglar size çıkacak diye bir şey söz konusu değil. Asıl slotun pahalı olanları çıktı bize. Hammer diyelim 3900. Biz ne kadar kastık çok merak ediyorum bu arada gerçekten. Bunun transmog olduğunu sanmıyorum. Bunu hesaplamayacağım. Pazarda bu kadar çok olan şey transmog değildir. Şu transmog, bunu biliyorum. Staff 58K direkt olarak. Satarsınız. 4-5K'dan bunu da satarsınız. Hadi bunu da şey yapayım. Pazarda var. Bunu da sal. 10.000 gold. 13.000 gold. Bunu da sal. 2000 gold. Bunu da sal desek. Oo, 2000 gold. Bunu da salsak 1500. Bunu da sal. Bu 39K ediyor. Bu bildiğin transmog. Buna yapacak bir şey yok. Pauldron desek.
A few moments later.
Diyecek bir şey bulamadım ben. Ne diyeyim? Ne anlatabilirsin ki şu durumda? Adam gidecek farmlayacak şimdi. Çıkmıyor diyecek. Sinirimi bozacak benim. Çıkıyor. Canlı yayında çıktı ama çıkmayacak ona. Siz hesaplar mı?
Bana çıkmadı yalan falan hemen.
<laughs> Çıkmıyor. Sen arkadaşım vermiş sana ama şey yayında yapmışız. Buradan şöyle diyeyim arkadaşlar. Kötü bir şansla ayrılırsanız en güzel örnek o olur. Kötü bir şansla ayrılırsanız burada yok 35K slot atıyor zaten.
30K en kötüsü.
Hani o şey değil. Ki hani her şeyi dibe vurarak hesapladık yani.
Beterin beteri falan.
Volatile Earth'ü 7 gold'dan hesapladık. Ne bileyim işte. Diğerlerini ucuzdan falan hesapladık. En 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 şanssız ihtimalle buradan 50K ile ayrılırsınız gene. Diğer slota benzer bir slot olduğunu düşünüyorum. Ha buranın oradan artısı şu, orada bir tane transmog çıkıyor. Et, bıçak kimseye çıkmadı. Buradan 3 tane transmog çıkıyor.
Gene hiç kimseye çıkmayabilir. Böyle transmog fırlatıyorsa bunları, yani bu çok düşen bir şey olsa bu 58.000 gold olmaz arkadaşlar. Bu gerçekten şans. Buna yapacak bir şeyim yok yani. Düştü. Size de düşerse 100.000 gold civarlarında ayrılırsanız, benim gibi über şanslıysanız 200.000 gold'la ayrılırsanız ona artık yapacak bir şeyim yok yani. 50.000 100.000 gold arası bir slot diyebiliriz yani sizin şansınıza göre. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın güzel insanlar ve hoşça kalın. Cümleten iyi geceler.